Herkese merhabalar. Bugün AutoCAD 2020'den şu parçayı çizeceğiz. İlk olarak çapı 22.5 olan parçayı çizelim. Çapa geliyorum. 22.5. Şu ızgaraları kaldıralım. Sonrasında çapı 30 olan şurayı çizelim. Tekrar çapa tıkladım. 30. Ve tam şurada 15 adet çapı 3 ve çapı 5 olan iç içe geçmiş çemberler var. Bu çemberleri de şöyle yakalamak adına bir çizgi oluşturuyorum. Kuadrantından geliyorum. 3 ve 5. Sonrasında şunu silebilirim. Hatta şunu da sileyim. O da gerek yok. Bunlar kaç taneydi arkadaşlar? 15 taneydi. Şöyle seçelim. Polar Array'e tıklayıp item kısmını 15 yapıp Close Array diyoruz. Çoğaltmayı sağladı. Şuranın çapını vermemiş bize. Yani şurada şuraya 30 vermiş ama şurada R'yi 15 vermiş. Yani çapı gene 30 oluyor. O yüzden burayı tahmini bir çap gireceğiz. Onu da şöyle yapabiliriz. Dimension'dan gelelim. Şuraya ve şurası mesafe 3.75 ise o enter 7.5 deyip şu çemberi çizebiliriz. Eşit mesafede olduğunu baz alıyorum. Çünkü ölçüde herhangi bir yerde vermemiş bize. Sonrasında şu 50'yi çizelim. Daha sonra onu tekrar sileceğiz. 50. Biraz uzaklaşıyorum. Ve şurada R'si 47.5 olan çember var. Hemen o çemberi çizelim. Bu ne? Geliyorum. Center ve radius seçtim bu sefer. 47.5. Bunu da çizmiş olduk. Sonrasında şuradaki kısmı oluşturalım. Kanal kısmını. Ne yapalım? Şöyle F8'e basıp düz bir çizgi oluşturdum. Bu çizginin 7'ye sağa sola 7'nin yarısı kadar offsetleyeceğim. 3.5 olarak yani. O enter 3.5 dedikten sonra şöyle offsetledim. Sonrasında tam bu 50 ile kesiştiği yerde şu çizginin çapı 7 olan çember çiziyorum. Çapa tıkladım. Yani tam şurada 7 olan çemberi çizelim. Ne kaldı? Bir de şurayı oluşturmak adına şuradaki Y'yi oluşturmak anlamında yarıçapını bize 22 olarak vermiş şurada. Şu çizgiyi sağa 5 offset diyeceğim. Şurada 30 derecelik yataylı bir çizgi oluşturacağım. Ben şu çizgiyi oluşturalım. 8'e basıyorum. Tab'a bastım. 30. O Enter 5 dedikten sonra şunu 5 olarak offset edelim. Şunu bir silelim. Buna ihtiyacımız yok artık. Şimdi bu 30 olarak merkezden çizdiğim çizgi şu çizgi oluyor. Şurayı yakalamak için de 5 artı 7'nin yarısı 3.5 yani 8.5 offset diyeceğim. O enter'dan 8.5 diyorum ve enter'la offset dedim. Şimdi yayı oluşturabiliriz. Start end radius'e tıklıyorum. Şuradan başlasın. Radius'un radius'u ne olsun? 22. Bundan sonrası trim işlemleri. Şunu bir saniye geliyorum. Şunu silelim. Trim sağ klikleyip şurayı bir aldım. Hatta şöyle trimleyelim. Şunu da silebiliriz. Daha sonra şurayı şöyle tutup arkadaşlar polar array ile kaç tane olacaklar? 2, 4, 6 adet bir çoğaltalım. Pardon, Ctrl Z diyorum. Ctrl Z diyorum. Şöyle yakaladım. Polar array'e tıkladım. Şurayı yakalayıp 6. OK dedim. Trim sağ klikleyip şuraları trimliyorum. Evet. Gördüğünüz gibi çizimimizi tamamladık. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.